Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, sanat dalındaki ödüllerle yılın en başarılı belgeselci ödülü. Efendim, ödülünü almak üzere senarist, yönetmen ve belgesel yapımcısı Sayın Salih Özderya'yı güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Adım adım kendileri sahneye doğru gelirken ödüllerini takdim etmek üzere Avukat Sayın Ercan Kılıç Beyefendi'yi güçlü alkışlarınızla yine sahneye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yılın en başarılı belgeselcisi ödülü gidiyor. Törenimizde
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada değerli insanlar var. Bu ödül de çok kıymetli benim için. Özellikle belgesel alanında böyle bir ödül veriyor olması bence bu platformun ve Muş'un çok <laughs> bu konularda hassas ve ince düşündüğünü gösteriyor. Burada Muş'a ait ne varsa bu akşam gördük. Gerçekten ben Muş'a ilk kez geliyorum. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Aslında hayırlı bir topluluğu, iyi bir topluluğu önünüzde gördüğünüz zaman, ki burada çok kıymetli gençler var, çok değerli büyüklerimiz var, valimiz var, rektörümüz var, belediye başkanlarımız ve platforma emek veren büyüklerimiz var. Ben gençler burada belgeselcilik adına şunu söylüyorum, gerçi söylemek istiyorum. İnsan hayatının hiçe sayıldığı bir dönemden geçiyoruz. Yani dünyada da böyle, kısmen ülkemizde de son zamanlarda altın madenciliği konusunda bir mesaj vermek istiyorum buradan. Ben Trabzonluyum, Araklılıyım. Araklı ilçesinden, Araklı'nın da ismini buradan zikretmiş olayım. Belki sadece Kaz Dağları'nda bunu duyduk ama Türkiye'nin birçok yerinde son zamanlarda altın madenciliği, siyanürle altın madenciliği yapılması noktasında çok büyük kıyımlar yaşanıyor. Ben Muş'u ve bu tarihi değerleri, Sultan Alparslan'ın bu şehirden Türklüğü, İslam'ı Anadolu'ya kapılarını açmış olması nedeniyle buradan bunları söylemem çok kıymetli. Zamanınızı alacağım ama bir dakikada özetlemeye çalışayım. Lütfen şehrinize, Muş'a, ağacınıza ve doğanıza Yeşilinize, derelerinize, dağlarınıza ve köylerinize, yaylalarınıza sahip çıkın. Fatsa'da en son Ordu Fatsa'da büyük bir kıyım yapıldı, altın madenciliği ve doğa ve insan hayatı yok edildi. Ve benim ilçemde Araklı'da ben Maden adlı bir kısa film belgesel çektim birkaç yıl önce. Benim ilçemde bu altın madenciliği başlamak üzere ve yüzlerce endemik bitki türünün olduğu bir coğrafyada, nehirlerin, doğal kaynak sularının olduğu bir yerde altın madenciliğinin yapılmış olması gerçekten çok üzücü. Ağaç çok kıymetli, doğa çok kıymetli, su çok kıymetli. Gazze'yi konuşuyoruz, insan hayatı çok kıymetli ama gelecek gerçekten doğada ve suda. Suyumuzu, ağacımızı ve yeşilimize sahip çıkalım lütfen. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki Muş'tayım ve iyi ki bu ödülü bana layık gördünüz. Çok çok teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Güzel düşüncelerinizden dolayı. Salih Bey'in belgesellerini izlemeyenler mutlaka izlesinler istiyoruz. Özel yapımlar hakikaten. Şimdi Hercai deyince aklımıza bir şarkı geliyor ama Hercai'nin sadece şarkıdan ibaret olmadığını ifade etmek istiyorum.
Evet.